Evet. Çeyrek final mücadelesi için bütün maçlar oynandı. Real Spor çeyrek finale gitti Ziraat Türkiye Kupası'nda. Şimdi yarı final mücadelesi oynanacak. Kim acaba yarı finali alacak? Ve maç başladı. Ev sahibi takım Göztepe maça başladı. İlk takıma da başarılar. Yarı final biletini acaba kim alacak? Hak eden kazansın. Tezen. Serdar. Serdar Dursun. Anderson. Anderson Odegaard. Samet. Altay çıktı kalesinden. Taç. Göztepe'nin. Şimdi Anderson, Efe. Efe. İleriye doğru. Şerif. Şerif Samet engelledi. Şimdi Merih Demiral. Kaferson. Kaferson'la Real Spor'un atı. Kaferson verdi pasını. Mimovic. Mimovic ortaya doğru. Ayaz Kaplan yetişemedi. Ubina. Ubina. Narko. Narko. Verdi Şerif. Şerif. İsmail Samet. Altay. Altay'dan çok büyük bir patası, pas hatası. Sarı kart Ferdi Kadıoğlu'ya. Real Spor'un en çok gol yediği yerler Free King. Şimdi ortaya penaltı. yirmi birinci dakika penaltıyı. İnanılmaz. Daha maç yeni başladı dedi. Şut gol! Şerif yirmi birinci dakika penaltıdan attı. yirmi birinci dakika penaltıdan atıyor Şerif. yirmi birinci dakika. O zamanlar Real Spor bayağı gol yiyor. Mimovic ortaya kafa direkt direkt İnanılmaz. Şimdi Ayaz Kaplan aldı. Ayaz'dan çok büyük bir hata. Taç. Göztepe'nin.
Kubilay. Eltiç. İsmail. İsmail anlaşmazlık yaşadı. Kenan Yıldız'la. Ubina. Ubina. Ubina Samet engelledi. Samet Akaydın. Narko. Ubina. Mimovic. Odegaard. Çok iyi bir pas. Ayaz üst direk. Üst direk. Sonrasında taç. İşte. Burada. Üst direğe vuruyor. Maçın ikinci direği. Şimdi Ferdi. İsmail. Ortaya doğru. Uzaklaştırıldı top. Ubina. Şerif. Samet engelleyemedi. Şimdi Şerif. Verdi pasını Efe. Efe ile geliyor Göztepe. Altay. Pasını atamıyor. Ferdi'ye. Taç. Altay bugün çok iyi paslar atamıyor. Şimdi Efe Ferdi Kadıoğlu'nun faulü. Ferdi Kadıoğlu kırmızı kart. Kırmızı kart kırk beş artı altıda. Real Spor on kişi. Şimdi Kubilay ortaya. Altay çıktı aldı. Şimdi Ayaz Kaplan. Murat. Verdi pasını Kubilay. Serdar Dursun. Serdar. Değişik bir şey dendi. Taç. Yalçın. Ubinna. Mimovic. Odegaard ve ilk yarı bitti. Real Spor sıfır. Göztepe bir ilk yarının sonucu. Ve ikinci yarıya konuk takım başladı. İki takıma başarılar. Bastoni girdi. Kvaratskhelia girdi. Kovacic girdi. Rafa Silva girdi. Çıkan bir sürü oyuncu var Real Spor'da. Bu arada Real Spor'da şöyle bir şey yaptı başlamadan ikinci yarıya. Yani Rafa Silva'yı böyle şey forvete koydu. Ve Samet Akaydın'ı çıkardı. Şimdi bu arada bir atak. Kovacic ortaya. Uzaklaştırıldı top. Rafa Silva'yı ilk Samet'i forvete koyacaktı.
Rafa Silva'nın girebilmesi için sonra Rafa Silva'yı oyuna soktu. Ve Real Spor tekli defansa çıkıyor şu an. Ve ikili forvetle çıkıyor. Merih. Rafa Silva. Rafa Silva ile Real Spor geldi. Rafa Silva. Rafa Silva dışarıya. Rafa Silva. Out. Tezan. Verdi Şerif. Geriye doğru. Kubilay. Kovacic. Ayaz Kaplan. Çalım attı. Şimdi Ayaz verdi Kaferson. Kaferson Real Spor atakta. Kaferson. Rakiplerini geçiyor. Kaferson ortaya doğru. Şut! Gol! Ayaz Kaplan attı. Maça beraberlik geldi. Ziraat Türkiye Kupası'nda. Eğer maç böyle bir bir giderse uzatmalara gidecek. Bu arada Kvaratskhelia hemen geldi Real Spor. Kvaratskhelia el beklentisi var. Şimdi Kaferson çizgide müdahale. Taç. İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Kaferson. Kaferson ortaya doğru. Uzaklaştırıldı top. Şut. Ayaz gol! Ayaz Kaplan attı. Yine Ayaz'ın golü. İlk Kaferson çizgide müdahale. Sonra Kvaratskhelia ile bir şut. Ayaz Kaplan aldı vurdu. İnanılmaz şeyler yaşandı. Şimdi Narko. Dresden. Yalçın. Yalçın. Kovacic. Kovacic. Kvaratskhelia. Real Spor atakta Kvaratskhelia. Ayaz Kaplan. Şimdi Kvaratskhelia. Kvaratskhelia ortaya. Şut! Savunma yine çizgide engelleyemiyor. Bu sefer engelleyemedi Kaferson çizgide. Şimdi Kovacic artı dört eklendi. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia Bastoni. Verdi tekrardan Kvaratskhelia. Döndü. İsmail Yüksek verdi. Rafa Silva ikinci pozisyon. Ayaz. Out.
Şimdi paslaşarak oynadı. Eltiç. Narko ve maç bitti. Maç bitti. Maç bitti. Real Spor yarı finalde. İki tane, üç tane. Maçta üç gol var. Real Spor iki. Gazi Göztepe bir. Yarı finalde Real Spor. İnanılmaz bir maç oynandı.